Yayladan gelen güzel de yaylada kar var mı ola? Yar yoluna ölene de sorgu sual var mı ola? Yar yoluna ölene de sorgu sual var mı ola? Haydi haydi gidelim de Tokat yaylalarına. Doktor derman bulamaz da gönül yaralarına. Kaya başı karımış, gün doğmadan erimiş. Kaya başı karımış, gün doğmadan erimiş. Otuz iki meyvenin en tatlısı yariymiş. Otuz iki meyvenin en tatlısı yariymiş. Haydi haydi gidelim orman aralarına. Haydi haydi gidelim orman aralarına. Doktor derman bulamaz gönül yaralarına. Doktor derman bulamaz gönül yaralarına.
bir Ocak iki bin yirmi altı arkadaşlar, an itibariyle Tokat Reşadiye Çamlıkaya köyünde kar yağışı başladı. Şu an elli santimin üzerinde kar, kış demeden hayvanlarımızı yine otlatmaya çalışıyoruz.